Sevgili seyircilerimiz, sevgili İstanbullular. Bir süredir şehir tiyatrosu bir kısım medyanın iftira içeren haksız saldırılarına maruz kalıyordu. Anlamlandıramadığımız bu saldırıların nedeni artık açıkça anlaşıldı. Amaç doksan sekiz yıldır sanatçıları tarafından yönetilen şehir tiyatromuzun tüm sanatsal işleyişinin belediye bürokratlarına teslim edilmesiymiş. Bugüne kadar bu sanat kurumu genel sanat yönetmeninin başkanlık ettiği, bizi temsil eden sanatçıların çoğunlukta olduğu bir yönetim kurulu eliyle yönetilmekteydi. Mevcut yönetmelik bile sanat üretimi için gerekli olan özgür düşünce ortamını sağlayamıyorken, yine de yıllık repertuarımızı belirlemek, bu repertuar doğrultusunda sahnelenecek oyunları seçmek, bu oyunların hangi yönetmenler ve ekipler tarafından sahneleneceğine karar vermek gibi pek çok sanatsal işleyiş olması gerektiği gibi sanatçıların iradesiyle belirleniyordu. doksan sekiz yıllık bir emekle pek çok bedel ödenerek ayakta duran ve daha özerk, özgür bir yapı için bir özel yasayla kutsal kültür mirası olarak taçlandırılması beklenen tiyatromuz, tepeden inme bir anlayışla hazırlanmış bir yeni yönetmelikle yok edilmek isteniyor. Bu yönetmelik hazırlığından kurumumuzun genel sanat yönetmeninin, yönetim kurulunun, belediye başkanı, sanat danışmanının dahi haberi olmaması manidardır. Bu yeni yönetmeliğe göre artık şehir tiyatrosu bir sanat kurumu olmaktan resmen çıkarılarak basit bir şube müdürlüğüne dönüştürülecekmiş. Yönetim kurulumuza genel sanat yönetmeni yerine belediye genel sekreter yardımcısı başkanlık edecekmiş. Tüm sanatsal kararlar belediye bürokratlarının çoğunlukta olacağı yeni bir yönetim kurulu tarafından verilecekmiş. Tüm bunlar doksan sekiz yıllık bir sanat kurumunun bir büyük mirasın sonu demektir. Yalnız onun değil, ülkemizin tüm kültür ve sanat ortamının muhafazakarlaştırılma harekatıdır bu. Bizce muhafaza edilmesi gereken değerlerse açıktır. Bu yönetmeliği kabul etmiyoruz. Çünkü bizim asıl sorumluluğumuz seyircimizle birlikte daha özgür ve umutlu günlere yürümektir. Hiçbir güç bizi bu yoldan alıkoyamaz. Saygılarımızla.
Bir saniye abi.